Hepinize tekrar merhaba, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video karşınızdayım. Başlamadan kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirim butonuna basarsanız sevinirim çünkü yeni yeni videolarımda haberdar olabilirsiniz ve yaz ayında grip oldum. Hadi videoya geçelim. Önceki inceleyeceğimiz ürünün türü mikroskop. Evet, şöyle kutusunu da alalım. Mikroskopumuz böyle. Öyle çocukların oyuncak arabası gibi kutuları var. Mikroskopumuz. Evet. Şimdi kutumuzu açalım. Evet. Şu klavyemizi şöyle alalım. Bekle, bu düşmesin, bu düşmesin. Klavyemizi şöyle alalım. Şöyle laptopumuzu üstüne, şu kağıdımız da şöyle dursun. Tamam. Şimdi mikrofonumuzu da şöyle. Kutumuzu açıyoruz. Evet. Evet. Şimdi şu garanti belgesi. Şu kullanma kılavuzu. Evet, kullanma kılavuzu. Bunu boş verin. Tamam. Kutusunu şöyle koyalım. Evet, mikroskopumuzu alalım. Ben daha önce açıp baktığım için biliyorum. Bakın mikroskopumuz böyle. Şöyle bakın. Şu kapağı var. Şu kapağını çıkartıyoruz tabi. Bu kapağı, şurayı çok iyi korumanız lazım. Bura çizilir falan bir şey olursa çok kötü olur. Şöyle kapağını şuraya koy, şöyle koyalım. Şöyle işte şey artıyor bakın. Şöyle boyutu artıyor. Şöyle geriye doğru. Şurada şöyle yaparak yakınlaştırıp falan bir şey oluyor. Ve seti var. Cımbız, evet. Cımbız, şöyle burnunuzda kılıç çekip alabiliyorsunuz. Ve bir tane nane şeker alayım. Evet. Mentolü şeker çok güzel oluyor. Oh. Bakın. Sonra cımbızdaydık, evet. Cımbız. İki tane deney tüpü. İki tane deney tüpü var. Dört tane hazır. Bu ne? Dur, dur kutuda yazıyordu. Kutunun içindeyken dört tane slide var böyle. Slide şunlar yer adı tabletlerinden herhalde. Slide bunlar. Bir tane hazır slide'lar var. O da şöyle içinde bir şey var şöyle.
İçinde bir şey var. Bunu da göstereceğim videonun ilerleyen zamanlarında. Ben şunu bir tane de dur. Bir tane şöyle bir kutu var. Hala anlayamadım. Bu ne? Böyle kutunun üstünde yazıyordu. Koruma kabı, deney kabı, koruma kabı, cımbız. Bu deney toplama kabı herhalde. Bir adet. Neydi? İki adet de şey, örnek toplama kabı. Tamam. Bu herhalde deney topluyoruz ama içinde şöyle bir şeyler var. Evet, bunlar şöyle bir kağıt var. Boş. Bunları arasına sıkıştırıyoruz. Neyse. Şöyle kapatalım. Ve mobil aparatımız selfie çubuğu gibi. Evet, mobil aparatımız. Evet, ben mobil aparatı hala düzgünce takamadım. O yüzden size şöyle göstereceğim. Bir dakika. Dur. Şu. Abi. Tamam. Tamam. Ha, şöyle. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Mobil aparatımız şöyle takılıyor. Şöyle takalım. Dur, mikrofonumuza bir zarar vermeyelim. Onu şöyle kenara alalım. Ho. Şimdi telefonum neredeydi? Ha, telefonum şurada. Her zamanki yerinde. Evet, şöyle. Yani görünümü böyle olacak. Nasıl bağlıyoruz dediğinizde de kamerasını açacaksınız telefonun. Telefon. Dur, tersten yapıyoruz. Şifreyi tersten giriyorum. Telefonun kamerasını açacaksınız. Şöyle tutalım. Dur. Dur şunu bak, bir de lambası var altında. Ya işte öyle. Öyle olur. Şimdi öncelikle ben bir hazır slide'ı takayım. Görüyorum bir dakika. Şu an ha bir de şey zoomlarını göstereyim. dört yüz, bin iki yüz, yüz zoom'u var. Öncelikle yüz zoom'undan gösterelim. Bu yüz zoom en kısa olan. Bakın şurada en kısa olan zoom. Dur şu aparatı biraz yukarı alalım. Tamam.
Tamam. Bunu taktık. Şimdi. Tamam. Şimdi mobil aparatımızı takıyoruz. Mobil aparatımızı takıyoruz. Evet. Dur. Ben buranın videosunu da çekiyorum. Şöyle. Evet, telefondan videoyu da başlattım. Buranın sesini kısarım. Ee, siz ekranda görürsünüz. Zaten şöyle. Şöyle gözüküyor. Şeyde gözüküyor mu bilmiyorum. Gözükmüyor. İşte böyle. Şimdi şeyini değiştiriyorum. Bu yüzdü. Şimdi dört yüz alalım. Şöyle. Bekle, kaç? Ha, dört yüz. Tamam. dört yüzde de böyle. Şu an siz ekranda şurada filan, şuramda filan görmüş. Buraya bir yerlere çıkartmış olmam lazım. Evet. Bu da şimdi bin iki yüz. Evet. Bu aşırı yakın. Böyle neredeyse küçük un tanelerini bile sayabileceğiniz kadar büyüklüğe sahip oluyor. Mesela cımbızı şöyle yapsak. Dur bek. Böyle küçük bir şey yok mu ya? Böyle şu kağıt filan. Şöyle kağıdı önüne kapatsak. Tamam. Tamam, şimdi bunun videosunu bitirebilirim. İşte böyleydi ürünümüz. Mobil aparatlı. A yüz birden aldım. Gerçekten tavsiye ederim. altmış beş liraydı. Çok güzel. Çok güzeldi. Evet.
Buranın videosunu da çekiyorum.
Evet, videomu açtım. Evet, oraları kapattığımızı da tamam. Ürünümüz bu kadardı. Başka ürün inceleme videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve Kurban Bayramımız mü-, mübarek olsun. Bu, bunu yanlış yerde söyledim. Evet. Bunu yanlış yerde videonun başında diyecektim ama olsun. Siz anladınız. Hadi kendinize iyi bakın.